Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Yeni bir CoinTask videosu ile karşınızdayım. Bu video hem ödeme kanıtı videosu hem de yeni yıl etkinlikleri hakkında biraz bahsedeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi hemen My Wallet diyelim, Withdraw Record diyelim. Bu benim yanlış hatırlamıyorsam 9. VIP level 1 hesabım. Günlük bana bir USDT kazanç sağlıyor. Şu anda 6 USDT çekimimi yaptım. Tabii ki de dediğim gibi bu benim 9. hesabım veya 10. da olabilir. Tam emin değilim. Diğer hesaplarımdan zaten kazanca geçtim. Öncelikle şöyle VIP'lerdeki indirimleri göstereyim. Bu arada da hesapta mevcut bakiye 2 USDT. Şöyle sistem sizlere başlangıç leveli olarak level 0 verecek. Level 0'da günlük 0.3 USDT kazanç sağlayacaksınız. Tabii ki de level 0'larda para çekimi kaldırıldı. Onun bilgisini vereyim. Sebebi ise yani çoklu hesap, genellikle çoklu hesap kullananlar yüzünden çoklu hesap açıp bonus alarak para çekimi yaptılar siteden. Bu yüzden kaldırdılar. Yanlış hatırlamıyorsam öyle gördüm çünkü Telegram gruplarında. Şu anda level 1 16 USDT, level 2 98 USDT yılbaşı kampanyaları. Tabii ki de bu videoda anlattıklarım kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bildiğiniz üzere bu tarz sistemler biraz risklidir. Gözden çıkarabileceğiniz parayı yatırmanızı tavsiye ederim. Level 3 279 USDT, level 4 807, level 5 2520, level 6 9000 USDT. Şimdi level 1 üzerinden örnek vereceğim sizlere. Level 1'i satın aldıysanız 16 USDT'yi günlük sizlere bir USDT kazanç verecek. Ve 2 ay geçerli olacak. Tabii ki de 1 Ocak'tan sonra bu VIP süreleri bir aya düşürülecek. Onun da bilgisini vereyim. 1 Ocak'tan önce alan üyeler aynı şekilde 2 aydan devam edecekler. Öyle gördüm ben Telegram gruplarında. Bu arada sitenin kayıt olma ve Telegram grubu linkini aşağıya bırakacağım. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onun dışında görev yapma videosu ve çeşitli videoları kanalımda bulabilirsiniz CoinTask hakkında. Bu arada ben gördüğünüz gibi üyeliğimi 7 gün önce almışım. 7 günde toplam ne kadar? 3, 6, 8. 8 USDT kazanç elde etmişim bir haftada. Şimdi sizlere nasıl yatırım yapacağınızı da göstereyim tekrardan. My Wallet kısmına geliyorsunuz. Kayıt olduktan sonra Recharge diyoruz. Recharge dedikten sonra bize bir TRC20 USDT adresi veriyor. Bu adresi kopyalayıp bu adrese yatırım yapacağız. Her hesabın adresi farklıdır. Onun bilgisini vereyim.
Onun dışında kafanıza takılan bir soru olursa sitenin Telegram grubu linkini aşağıya bırakacağım. Gidip sorabilirsiniz yöneticilere. Bu videoda anlatmak istediklerim bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.